Sosyal güvencesi olmayan kişilerin yararlandığı genel sağlık sigortası borçları için süre daralıyor. Genel sağlık sigortası borcu olanlara S G K tarafından borçlarını ödemeleri konusunda tebligatlar yapılmaya başlandı. Yılbaşına yaklaşılırken yeni düzenleme beklentileri de artıyor. Eğer düzenleme yapılmazsa bir Ocak itibariyle sosyal güvencesi olmayan ve genel sağlık sigortası borcu olan kişiler uygulamadan yararlanamayacak. Sosyal güvencesi olmayanların sağlık hizmetinden yararlanabilmeleri için Yeşil Kart yerine getirilen yeni uygulamayla Türkiye'de ikamet eden Türk vatandaşları bir Ocak iki bin on iki tarihinden itibaren zorunlu olarak genel sağlık sigortası kapsamına alınmıştı. Türkiye'de dokuz milyondan fazla kişi genel sağlık sigortası kapsamında bulunuyor ve brüt asgari ücretin yüzde üçüne karşılık gelen tutarda aylık prim ödemeleri gerekiyor. Genel sağlık sigortası tutarı iki bin yirmi dört yılı için aylık altı yüz lira olarak belirlenmişti. Prim ödeme gücünün olmadığını beyan eden kişilerse gelir testi yaptırarak prim ödemeden sağlık hizmeti alabiliyor. Gelir testi yaptırmayan ve prim borçlusu durumuna düşenlere S G K tarafından borçlarını ödemeleri konusunda tebligatlar yapılmaya başlandı. Ama bu borçların ertelenmesi için de çalışmalar yürütülüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek torba yasalardan birinde genel sağlık sigortası borçlarının ertelenmesi konusunda düzenleme yapılabileceği belirtiliyor. E-Devlet platformuna giriş yaparak G S S sorgulama sayfasına ulaşmak mümkün. G S S sorgulama kısmından mevcut tescil bilgileri ve borçlar görülüyor.